كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Bakın kıymetli kardeşlerim, şu kelime-i tevhid meselesi. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. İşte bu böyle değil kardeşim. Biz bu kelimeyi hakkıyla, hakkıyla yaşayacağız. Hakkıyla yaşadıktan sonra hayatımıza geçireceğiz ki hayatımıza bir şeyler değişecek. Biz daha lafzını düzgün söylemiyoruz. Şurada bir meseleyi söylememiz lazım. Hani biz burada La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyoruz ya. O la'yı dört elif miktarı çekmemiz lazım, onu söyleyelim. Ama bazı kardeşler bize bununla alakalı çok, çok şikayet. Hocam diyor sen diyor niye L diyorsun? Ya ben L demiyorum arkadaş bak. Ne L ilahe illallah ne de la ilahe illallah değil. Bak ortası la, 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 la ilahe illallah. Bak la ilahe illallah demiyorum. Bazı arkadaşlar ısrarla sen niye la ilahe illallah diyorsun? Arkadaş bak bir daha söylüyorum. La ilahe illallah değil. La ilahe illallah değil. La ilahe illallah. Bak A ile E'nin birleşimi. La, orayı dört uzatıyoruz. Dört elif. İlahe illallah. Sondaki Allah iki elif. Biz bu lafzı dahi doğru düzgün söyleyemiyorsak sıkıntıdayız. İşte Allah Celle Celaluhu La ilahe illallah Muhammedur Resulullah lafzı üzere hayat yaşayanlara izzet verdi. Güç verdi. Heybet verdi. Allah Celle Celaluhu dünyayı onların ayaklarının altına serdi. Bakın kıymetli kardeşlerim, bunlar önemli meseleler. Mahşer günü bir sevaba muhtaç olacağımız gün. Bu hayat üzere bir hayat yaşamazsak bir sevaba muhtaç olacağız. O adam evladına gidecek, diyecek ki evladım bana bir sevap ver. Bir sevap, adam çocuğuna gidiyor. Ben senin için yemedim, yedirdim. Giymedim, giydirdim. Sen hasta oldun. Gözüme uyku girmedi. Senin için hastanelerde süründüm. Bak altmış yaşına geldim. Çalıştım. Sana düzgün bir hayat sunabilmek için kendimi mahvettim. Kendimi perişan ettim. Ey oğlum bana bir sevap verir misin? Ne diyecek? Git başımdan, ben senden beterim diyecek. Bak bak. Evlat evlat. Kendini bugün perişan ediyorsun. Evladın mutlu olsun. Oğlun mutlu olsun. Kızın mutlu olsun. Ama evlat mahşer günü seni perişan edecek. Git diyecek Allah senden. Ne? Git. Yürü. Uzak dur benden. Kıymetli kardeşlerim. İşte o günde kendimize sevaplar istediğimiz günde insanların peşine koşup bir sevap ver, bir sevap ver, böyle insanlara yalvaracağımız günde biz o ahvale düşmemek için daha dünyadayken La ilahe illallah Muhammedun Resulullah üzere bir hayat yaşamamız lazım. Bakın kıymetli kardeşlerim. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah ne kadar büyük bir kelime. Çok ama çok basit bir örnekle anlatalım. Örnek basit ama çok büyük bir olay. Mahşer günü, mizanda amelleri tartılan bir adam, sol kefesi, günahlar o kadar çok yüklendi ki artık taştı sol kefe. Adam mahcup, adam perişan, adam bitkin, yok. Sevap yok ya Rabbi. Ne yapacağım? Sıkıntıdayım. Adam ümitsizlik artık son noktaya gelmiş. Ya Rabbi ne yapayım? Sol taraf doldu. Ne yapacağım? Adam başını kaldırdı. Yukarıdan küçük bir kağıt döne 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 geliyor. Bu adam bakıyor. Diyor ki sol tarafa gelse zaten sol taraf batmış. Sıfır. Bitmişim ben yani. Sağ tarafa gelse sol tarafım bu kadar ağırken o küçücük kağıt sağ tarafa ne yapacak ki diyor. Adam mahzun, adam başı önünde, adam bitmiş, adam mahvolmuş. Ve o küçük kağıt sağ tarafa yavaşça konuyor. Ve sağ taraf şahlanıyor. Allah Allah, Allah Allah. Ne yazıyor o kağıtta? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bir adam dağları taşları çökertecek günahlar yapsa, evleri köyleri ocakları çökertecek günahlar yapsa, Allah Celle Celaluhu'nun bak rahmetinden ümidini kesmediği sürece Allah Celle Celaluhu ona rahmetiyle muamele eder. Ama iman şart, yakin şart. Ya Rabbi günahım çok ama senin düşmanlarına düşmanlığın var. Ya Rabbi seni biliyorum ama affet. Şeytana uydum ya Rabbi affet. Samimi, samimi adam. Ya hemen kardeşler ya sen de böyle konuşuyorsun. Adam içkisi var, fışkısı var, zinası var. Allah bunun neyini affetsin? Kulakları var, çalmış, çırpmış. Ya kardeşim Allah Celle Celaluhu kul hakları meselesinde alakalı bir uzun bir sohbet yapacağız. Kısa bir örnek verelim. Allah Celle Celaluhu o hakkı olanı bir şekilde razı eder. Sen merak etme. Sen Allah'ın işine karışma. Affedecek olan Allah. Sana ne ya? Sen kimsin? Allah affeder. Dilerse affeder, dilerse azap eder. Sana mı hesap verecek? Haşa ve kella. Kendine gel kendine. Allah isterse affeder, isterse azap eder.
Ne anlattık biz burada? Adam tebliğ yaptı, yaptı, yaptı. Ne dedi? Allah seni affetmeyecek dedi. Vallahi billahi Allah seni affetmeyecek dedi. Allah Celle Celaluhu ne dedi? Sen kimsin de benim adıma konuşuyorsun? Sen benim avukatım mısın dedi. Haşa ve kella. Seni dedi cehennemin dibine atıyorum. Onu dedi cennete koyacağım. Al sana. Konuşmayacaksın. Karışmayacaksın. Adamın istediği kadar görme. Sana ne? Belki adam son nefeste tövbe edecek. Belki de tövbe etti. Görmedin, bilmiyorsun. Allah bunun neyini affetsin? Sana ne ya? Seni ilgilendirmez. Sen işine bakacaksın ya. Sen kendini düzelteceksin. Sen kendi ahvaline bakacaksın kardeşim. Ondan sonra yoluna yürüyeceksin.